Muhtaçsın Allahu Teala Hazretleri'nin sana verdiği yönde yürümeye mecbursun. Sana gönderdiği mektubu okumaya mecbursun, dinlemeye mecbursun, ahkamınca hareket etmeye mecbursun. Ne bu mektubun ismi? Hazreti Kur'an, kelam-ı kadim. Kıyamete kadar kadim. Evet, Rabbim muktezasınca amel etmek cümlemize nasip-i müyesser kılsın ama aciziz, bilmiyoruz, okumayı bilmiyoruz, manasını bilemiyoruz ama bilenlerle beraberiz. Ha, tebrik ederim seni. Allah kulunun azizine göre vermiştir. Hiçbir şey bilmiyorsun. Kur'an'ı şöyle elinde tutup da öpüp alnına koymak dahi bir ibadettir. Sayfalarını şöyle karıştırmak dahi. Ama kim yaptı bunu? Kur'an'ı kim yazdı? Allah kelamıdır ama Almanya'da basıldı, İngiltere'de basıldı falan. Şimdi bunları karıştırma. Senin zevkin başka. Allah kelamıdır, hürmet ederiz. Başımızın tacı ederiz. Biliyorsunuz bizim Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi Hazretleri, Allah şefaatine nail etsin, sabaha kadar Kur'an'ın altında yatağını sermişler de yatamamış hicabından oturmuş ikisi üzerinde. Ev sahibi geliyor, aman niye rahat etmediniz, niye yatmadınız, yatak hiç bozulmamış. Hicap ederim bu Allah'ın kelamı buradayken ben altında ayağımı uzatıp da yatmaya. İbadet bu. Ama yapmayan günahkar mıdır? Hayır değil. Nedir ki samimiyetle ibadet kabul ettinse Hazreti Allah sana ibadet olarak ihsan ediyor. Bakın ne muazzam Allah'ın rahmeti. Ama bazıları bunu idrak etmediği için o kadar zannediyor de yapma ya. Allah kullarına merhametinden dolayı böyle ihsan ettiyse sen esası niye bozuyorsun? Mesela bazı şeyi, Ya Rabbi senin rızan için bunu kullanmayacağım dedin. Ama mübahtı, haram değildi. Fakat sen onu kullanmadığın müddetçe sadakatinden olur. Çünkü kalbe hulul eder. Hazreti Allah kişinin niyetine göre bahşeder. Niyeti önemlidir. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Anlamı